Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgen A B uzunluğu A C'ye eşit, alfa açısı da doksan ile yüz yirmi arasında. Bir kere üçgen eşitsizliğine göre x değerimiz altı ile altının farkı sıfır ile altı ile altının toplamı on iki aralığındadır. Bu bir. İkincisi, burası doksan derece olsaydı x uzunluğu altı, kenarları altı altı ise hipotenüs uzunluğu doksanın karşısı altı kök iki olurdu. altı kök ikide altıyı kökün içerisine atarsak otuz altı, iki ile çarparsak kök yetmiş ikidir. Kök yetmiş iki altmış dörtten büyük olduğu için sekizden büyüktür. sekiz nokta küsürdür. Açı doksan olsa x sekiz nokta küsürse açı doksandan büyükse x de sekiz nokta küsürden büyük bir değer alır. Peki açı yüz yirmi derece olsa, yüz yirmi derece olduğunda da ikizkenar üçgen olduğu için yüz yirminin karşısı altının kök üç katına eşittir. X eşittir altı kök üçtür. altıyı yine karekök içerisine otuz altı diye alırsak otuz altı ile üçün çarpımı yüz sekiz olur. Kök yüz sekiz de on virgül küsürlü bir sayıdır. Eğer açı yüz yirmi olursa x on virgül küsürlü bir sayı olur. Açı yüz yirmiden küçükse x on virgül küsürden küçüktür. Burada x küçük olan tarafın büyüğünü sekiz virgül küsürü, büyük olan tarafın küçüğünü on virgül küsürü alacağız. O zaman x'in alacağı değerler dokuz ve ondur. Alacağı en büyük değer ondur, en küçük değer de dokuzdur. Toplamı on ile dokuzun toplamı on dokuz. Cevap da E şıkkıdır.
Evet, bu sorumuz için arkadaşlar öncelikle x üçgen eşitsizliğine göre on artı yedi ile on eksi yedi aralığındadır. Bunu yazdık bir. Bir de ikincisi B açısı geniş açı olamaz. Bunu iddia ediyoruz. Bakın B C uzunluğunu on aldık. A B'yi yediyi buraya alırsak burası velev ki geniş açı olsa C'den A B'nin uzantısına indirilen dikme dışından olur. O zaman D noktası A B'nin dışında bir nokta olur. A B'nin içinde olacak bu nokta. A ve B'de hariç olacak. Doğal olarak B noktası ne olacaktır? doksan dereceden küçük olacaktır. Geniş açı olmayacak. Alfa doksan dereceden küçük olacak. Bir kere önce doksan kabul etsek Pisagor teoremine göre x kare eşittir on kare artı yedi karedir. Ya o zaman doksandan küçük olursa da x kare dediğimiz on kare artı yedi kareden daha küçük olacaktır. Yani x dediğimiz kök yüz kırk dokuzdan daha küçük. yüz kırk dokuz on iki virgül küsürlü bir sayıdır. O zaman x on iki virgül küsürlü bir sayıdan daha küçük olacaktır. Aynı zamanda da üçten büyük olacaktır. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar, ikincisi de şu oluşacak. Şu açı da aynı şekilde doksan dereceden küçük bir açı olacaktır. Evet, doksan dereceden küçük bir açı olacaksa Pisagor teoremine yine, yine on kare doksan derece olsa on kare eşittir x kare artı şu uzunluğun karesine yedi kareye eşittir. on kare eşittir x kare artı yedi karedir. Buradan x kareyi yalnız bırakacak, bırakacak olursak doksan derece olsa on kare eşittir yedi kare artı x kareden. Buradan x kare eşittir yüzden kırk dokuz çıkaracak olursak elli bir, x eşittir kök elli bir olur. doksan dereceden küçük olursa x bulduğumuz değerden daha büyük olacak. Yani x kök elli birden daha büyük olacaktır. Kök elli bir dediğimiz sayı da yedi virgül küsürlü bir sayıdır. O zaman aradığımız sayı yedi virgül küsürle on iki virgül küsür aralığındadır. sekizdir, dokuzdur, ondur, on birdir, on ikidir. Yani beş tane değer alacaktır. Cevap da B seçeneğidir.
Evet, bu soruda arkadaşlar D C uzunluğuna A dersek B D uzunluğunun iki A olduğunu ifade edebiliriz. Burada A D uzunluğunun alabileceği değerler nelerdir? X uzunluğu nedir? Bunu bulacağız. Bakın bu D noktasından A C'ye bir paralel çizsek. Tabanları paralel iki üçgen benzerdir. Benzerlik oranı da iki A'nın üç A'ya oranıdır. O zaman şu uzunluk iki B ise tamamı üç B, buraya B. Aynı şekilde benzerlik oranı ikiye üç olduğu için şu uzunluk iki C ise bu uzunluk da üç C'dir. üç C dokuza eşitse C değeri üç, iki C değeri altıdır. üç B değeri on sekize eşitse B değeri altıdır. O zaman burası da altıdır. O zaman X bu durumda X altı ile altının farkı sıfır ile altı ile altının toplamı on iki aralığında değer alacaktır. O zaman sıfır ile on iki aralığında birden başlayarak on bire kadar değer alacak. on bir tane değer alır. Cevap D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, şu ikizkenar üçgen sorusunda ikizkenarda indirilen, tepeden indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. dokuz bölü iki, dokuz bölü iki diye. Aynı zamanda A B C üçgeninde indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Beşlik uzunluğu beş bölü iki, beş bölü iki diye iki eşit parçaya böler. Bu uzunluk, bakın şurada diklerin arasındaki mesafe beş bölü iki ile dokuz bölü ikinin toplamı on dört bölü iki yedidir. O zaman x uzunluğu dediğimiz ifade, bakın doksanın karşısındaki ifade, yani hipotenüs x yediden her zaman büyüktür. X yediden büyükse alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? sekizdir diyeceğiz. Cevap da C şıkkıdır. Evet, bu soru için arkadaşlar B D uzunluğuna iki A diyecek olursak D C uzunluğuna da üç A diyeceğiz. Bu tarz sorularda bakın paralel çekme sorulardır. D'den tutup A C'ye bir paralel çekeceğiz. E, benzerlik oranı tabanları paralel olduğu için iki üçgen benzerdir. iki A'nın toplamı olan beş A'ya ikiye beştir benzerlik oranı. O zaman buraya iki B ise tamamı beş B, buraya üç B, burası iki C ise burası da beş C olacaktır. beş C ona eşitse C ikidir, iki C de dörttür o zaman. üç B iki B daha beş B on beşe eşitse B değeri üçtür. B değeri üç ise üç B değeri de dokuzdur. So, verilen bir ifade daha B A C açısı B A C şu açı doksan dereceden büyükse yöndeş açılar olduğu için bu açı da doksan dereceden büyüktür, alfadır. O zaman bunun tümleri olan şu açıda teta diyelim doksan dereceden küçüktür. Evet, burası dokuz. Öncelikle şurada üçgen eşitsizliğine göre x dört ile dokuzun toplamı on üç ile dört ile dokuzun farkı beş aralığındadır. İkincisi Pisagor teoremine göre x kare dokuzun karesi seksen bir artı dördün karesi on altı. seksen bir on altı daha doksan yedi, x kare doksan yedi, x de kök doksan yediye eşittir. Fakat açı doksan derece olduğunda teta doksan derece olursa x kök doksan yedi. Açı doksandan küçükse x kök doksan yediden küçüktür. Kök doksan yedi dokuz virgül küsürlü bir sayıdır. O zaman x dokuz virgül küsürden küçük olacak. Buna göre x küçük olan tarafın büyüğünü beşi, büyük olan tarafında küçüğünü dokuz nokta küsürü alacak olursak x'in alacağı değerler altı, yedi, sekiz ve dokuzdur. Toplamı dokuz, altı daha on beş, sekiz, yedi daha on beş, on beş, on beş daha otuzdur. Cevap A şıkkıdır. Evet, bu soru için arkadaşlar bakın A G uzunluğu şu, şöyle biraz çevirmiş olsak bunu. Yani şuradaki dikdörtgeni şöylemesine yatay almış olsak. Şu üçlük uzunluk üç santimlik uzunluk, burada üç santimlik uzunluk olacak. Bu sekiz santimlik uzun kenar burası olacaktır. Aynı zamanda D'den F'ye F noktası burası olacaktır. E noktası burası olacaktır. O zaman baktığımız zaman D ile F arasındaki uzunluk bu olacaktır. dokuz santim karenin bir kenarı ise dokuzdan üç çıkarsak buraya altı santim kalır. Burası doksan derecedir. altı, sekiz, o zaman x uzunluğu on santim olacaktır. O zaman bu şekilde baktığımız zaman, bu şekilde baktığımız zaman e, A, e, G noktası yalnız tam burada olduğunda şu uzunluk on olacaktır. G noktası karenin iç bölgesinde olursa x dediğimiz uzunluk, x dediğimiz uzunluk ondan küçük olacaktır. ondan küçük olan en büyük değer dokuzdur diyeceğiz. Alabileceği tam sayı değeri dokuz. Cevap C şıkkıdır. Evet, sorumuzdaki A noktasındaki Hakan B noktasına yüz elli, C noktasında yüz seksen adımda gidiyor. K C uzunluğuna A diyecek olursak B K uzunluğunun üç A olduğu bize sorulmuş. Bu tarz orantılı sorularda K noktasından tutup A B'ye paralel çekiyoruz. Paralel çekersek tabanları paralel olan iki üçgen benzerdir. Benzerlik oranı A'nın tamamı olan dört A'ya oranı ise o zaman şu uzunluk B ise bu uzunluk dört B, şu uzunluk C ise tamamı dört C, buraya da üç C kalacaktır. dört C'lik uzunluk bize yüz seksen olarak verilmiş. C dediğimiz kırk beşe eşittir. C kırk beş ise üç ise üç C dediğimiz ifade yüz otuz beş adımdır. Peki dört B uzunluğu yüz elliye eşitse, yüz elliye eşitse her tarafı dörde bölersek B otuz yedi buçuk çıkacaktır. B değeri de otuz yedi buçuktur diyeceğiz. Evet, bize sorulan K noktası, Hakan K noktasına tam sayı olarak kaç adımda? X'i soruyor. Burada üçgen eşitsizliğine göre yüz otuz beş ile otuz yedi buçuğu toplarsak yüz yetmiş iki buçuk. Evet, toplamını sağına yüz otuz beşten otuz yedi buçuğu çıkartırsak, yüz otuz beşten otuz yedi buçuğu çıkartırsak ondan beş çıktı beş, on dörtten yedi çıktı yedi, on ikiden üç çıktı dokuz kaldı. doksan yedi buçuk aralığında olacaktır. En az kaç adım? doksan yedi buçuktan büyük en az adım sayısı doksan sekiz olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Cevap da C şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, bakın bu soruda D E katlama çizgisi ise bura x ise D E üzerinde katlandığı için bura x, bu uzunluk buna eşittir. Burası sekiz ise burası sekiz, burası da beştir. X söylenen ifadeyle kırk beşten küçük, o zaman şuradaki iki x ifadesi de iki ile çarparsak doksan dereceden küçüktür. Bu, buradaki açı doksan dereceden küçüktür. Şuraya A diyecek olursak A C uzunluğu dediğimiz ifade üçgen eşitsizliğine göre sekiz ile beşin toplamı on üç ile sekiz ile beşin farkı üç aralığındadır. Burası doksan kabul etsek önce Pisagor teoremine göre A kare eşittir. sekizin karesi altmış dört artı beşin karesi yirmi beş seksen dokuzdur. A kare seksen dokuz ise A değeri kök seksen dokuz. Kök seksen dokuz da dokuz virgül küsürlü bir değerdir. iki x eğer doksan derece olsa A dokuz virgül küsürlü değer alacaktır. iki x doksan dereceden küçükse o zaman A dokuz virgül küsürden küçük değer alacaktır. O zaman A'nın alacağı değer büyük olan tarafın küçüğünü dokuz virgül küsür. Buradan da üçü alırsak A değerimiz dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz değerini alacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tam sayı değeri alacaktır. Cevap E şıkkıdır. Önce B C uzunluğuna bakın x diyecek olursak arkadaşlar. B A C açısı doksan dereceden büyük olsa diyor. Öncelikle doksan derece olsa üç, dört, beş üçgeninin katları olduğundan dokuz, on iki, on beş üçgeni olacaktır. doksan derece olsa. Ağırlık merkezi olduğu için burası kenar ortay doğrusu üzerinde olacaktır. Ağırlık merkezi buraysa burası kenar ortay doğrusu olacaktır. Çizdiğimiz on beşi iki eşit parçaya böleceğiz. on beş bölü iki, on beş bölü iki. Muhteşem üçlüden şurası da on beş bölü iki. Bura A, bura iki A ise ağırlık merkezi özelliğinden üç A değeri on beş bölü ikiye eşit olacaktır. Buradan da üçe böldüğümüz zaman A değeri beş bölü iki. A noktasının şu ağırlık merkezine uzaklığı. O zaman iki A değeri de beşe eşit olacaktır. Yalnız burası doksan derece olsa. Peki doksandan burası büyük olduğunda iki A değeri de bulduğumuz beş değerinden daha küçük olacaktır. iki A değeri beşten küçükse alabileceği en büyük tam sayı değeri dörttür. Cevap da C şıkkıdır.
Bu sorumuzu şu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Bakın katlama çizgisi A D ise burası on beş ise burası da on beş derece. Aynı şekilde A E katlama çizgisi ise burası on derece ise burası da on derecedir. Buraya da x dersek burada teta, burada alfa olsun. A L uzunluğu A K uzunluğundan büyük olduğuna göre A L'nin karşısına gelen teta alfadan büyüktür. Bunu söyleyebiliriz. Bir kere teta şu on beş on beş daha otuz ile şu açının toplamı olduğundan teta dediğimiz açı otuzdan daha büyüktür. Aynı şekilde alfa dediğimiz açı şu ikisiyle şunun toplamı olduğu için o zaman alfa yirmi artı C açısı olduğu için alfa yirmiden daha büyüktür. Bu ikincisi. Üçüncüsü de x artı otuz, on beş on beş daha otuz, on on daha yirmi. X artı otuz artı yirmi. Burası geniş açı olduğu için soruda verilmiş. Geniş açılı üçgen demiş. doksandan büyük. O zaman x kırktan büyüktür. X artı teta artı alfa yüz seksendir. X kırk olsa yüz kırk olur. Teta artı alfa. X kırktan büyükse teta artı alfa da yüz kırktan küçük olur. Buraya kadar geldik.
Teta alfaya eşit olsa diyoruz böyle büyüklük durumlarında. Eşit olsa o zaman teta yerine alfa, alfa yerine teta yazsak o zaman iki teta e, yüz kırka eşit olur. Eşit olsa bunlar. O zaman yüz kırka eşit olur. Buradan da teta yetmiş olur. Ama teta alfaya eşit olsa bu yetmiş, bu yetmiş olur. E, eşitliği de yüz kırk olur o zaman. Bu yetmiş, bu yetmiş olursa arkadaşlar toplamı yüz kırk olur. Halbuki yüz kırktan küçük olması lazım. Ama teta'nın da alfadan büyük olması lazım. Teta alfadan nasıl büyük olur? Alfayı küçültürsek teta'yı da büyütmemiz lazım. Neyi soruyor soruda? Alfanın alabileceği en büyük değer nedir diyor. A L K açısı. A L K. Alfanın en büyük değeri için. Alfanın en büyük değerine ne diyebiliriz? Bakın yetmiş olamıyor. Çünkü yetmiş olsa bu da yetmiş olur. Toplamda yüz kırk olur. Demek ki buraya alfaya altmış dokuz derece dersek bu da teta'da e, toplamı yüz kırktan küçük olması için buraya da yetmiş derece deriz. yetmiş altmış dokuz daha yüz otuz dokuz. O zaman alfanın alabileceği en büyük açı alfada teta'dan küçük olacaktır. Bu koşulda alabileceği en büyük açı altmış dokuz derecedir. Cevap da A şıkkıdır.